Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda sistem tarihçesi e, alanını anlatacağız, eğitimini vereceğiz. Sistem tarihçesi nedir? Proticaret altyapısı üzerinde, ürünler üzerinde yapılan tüm değişikliklerin, kullanıcılar üzerinde yapılan değişikliklerin ya da sepet kampanyası, havale ve tek çekim üzerinde yapılan değişiklikleri loglarını tutan, hangi kullanıcı, hangi tarihlerde hangi işlemleri değiştirdiğinin bilgisini tutan bir alanımız. Ürün tarihçesi alanından başlayabiliriz. Ürün tarihçesi alanına tıkladığımız zaman bakın, e, ürünlerin üzerinde fiyatsal olarak değişiklik yapılanların hepsinin listesinin burada olduğunu görebiliyoruz. Burada bin beş ürününde Toshiba Portege Z otuz olan ürünün tarihçesine baktığımızda bakın tüm yapılan değişiklikleri burada görebiliyoruz. Bu ürün kartı ile alakalı hangi fiyatlar değiştirilmiş, kim değiştirmiş, değiştirme tarihi neymiş, alış fiyatı ne olmuş, alış fiyatının para birimi ne olmuş, piyasa fiyatları ne olmuş, piyasa fiyatının para birimi ne olmuş, bunlarla alakalı tüm değişikliği görebiliyorsunuz. Bu uygulama, bu alanda e, ürüne ait olan beş adet fiyatı da görme şansına sahipsiniz. Bak, birinci fiyat, ikinci fiyat, üçüncü fiyat, dördüncü fiyat ve beşinci fiyat. Dolayısıyla site üzerinde satmış olduğunuz ürünlerle alakalı bir fiyat değişikliği yapı-, yapılıp e, gerçekçi olmayan satışlar e, yapılmaya başlanıldığında bunun önüne geçebilmez adına hangi kullanıcı, hangi ürünlerde, hangi fiyatları değiştirmişi takip edebilirsiniz ve bunların listesini alabilirsiniz. Kullanıcı tarihçesi alanının bölümünde ise bir kullanıcı e, üzerinde yapılan, kullanıcı kartı üzerinde yapılmış olan tüm hareketleri görebiliriz. Örnek olması için bir tane bakalım. Varsa bir değişiklik bakmış oluruz en azından. Evet, bakın daha öncesinde üye bin birin e, değiştiren kullanıcı info at proticaret nokta org kullanıcısıymış. Değiştirilme tarihi de buradaymış. Kullanıcının adı aslında Ahmet Sarı'ymış. Daha sonrasında yine aynı kullanıcı bu tarihte bunu üye, üye yüz bin bir olarak değiştirmiş. E-posta olarak da bu girilmiş. Bakın bu post e-posta da değiştirilmiş. Eğer burada varsa işte üyelik durumunda bir değişiklik, kullanıcı tiplerinde değişiklik, satış fiyatları. Örneğin bu kullanıcı birinci fiyattan mı, ikinci fiyattan mı, üçüncü fiyattan mı aldığını belirlediniz. Sonra fiyat değiştirdiniz. Bunların da hangi fiyatlardan, oranlardan değiştiğini yakalayıp görebilirsiniz. Sepet e, kampanya tarihçesi. E, Proticaret altyapı üzerinde yapmış olduğunuz kampanyalarla alakalı, bu kampanyaların detaylarıyla alakalı yapılan değişikliklerin loglarının tutulmuş olduğu listedir. İki tane kampanyamız mevcut şu anda. Enflasyonla mücadele iki bin yirmi kampanyası, iki bin yirmi fırsat kampanyası. Enflasyonla mücadele iki bin yirmi kampanyası üzerinde ne gibi değişiklikler yapılmış şimdiye kadar? Buna bakalım. Bakın ilk açıldığı tarih aslında on dokuz altı iki bin yirmi bir, bu saatte bu kampanya açılmış.
Bu kampanyayı açar, açılırken bitiş tarihi olarak da yirmi sekiz on iki iki bin on dokuz tarihi verilmiş. Müşteri filtresi olarak da e, bayiler ve aynı zamanda özel kod bir olan kullanıcılar için bu kampanya yapılmış. Daha sonra bu kampanya üzerinde bir değişiklik daha yapılmış. Bakın on dokuz altı iki bin yirmi birde kampanya ile alakalı yapılan bu değişiklik ne olmuş? Müşteri filtresi tamamıyla sıfırlanmış. Herkes için uygulanmaya başlanmış. Daha sonrasında devam etmiş bu uygulamalar ve bakın buraya kadar gelelim, işte en başa kadar geldik. Şurada mesela indirime yüzde beş ilavesi yapılmış. Bu tarihte yedi yedi iki bin yirmi ikide stok filtresine normal tüm ürünler yerine artık bin yetmiş sekiz, bin yetmiş dokuz, bin seksen kategorilere ait olan ürünler üzerinden işlemler yapılmaya başlanmış. En sonda bu kampanyanın adı değişmiş bakın. Daha önceki ismi başkayken şimdi enflasyonla mücadele iki bin yirmi iki olmuş. Bu kampanyanın aynı zamanda tarihi de değişmiş. Bakın yirmi sekiz on ikide bitiş tarihi bir önceki kampanyada bir kampanya otuz bir on iki iki bin yirmi iki olarak son kullanım tarihi değiştirilmiş. Minimum sepet oranında iki yüz T L'den iki yüz elli T L'ye çıkartılmış. Dolayısıyla bir sepet kampanyası üzerinde hazırlanmış, daha önceden tanımlanmış olan bir kampanyanın üzerinde ne tür değişiklikler varsa bunları adım adım kontrol ediyoruz, logluyoruz ve kimin tarafından hangi tarihlerde yapıldığını listeliyoruz. Havale ve tek çekim tarihçesi. Buna bakalım. Bakın havale ile alakalı olan bana e, yapılan değişiklikleri göster dediğimiz zaman. Bakın havale ile ilk önce info at proticaret nokta org kullanıcısı yüzde on olarak yirmi bir on bir iki bin yirmi tarihinde bir tanım yapmış. Daha sonra bunu gitmiş sıfırlanmış. Bakın yirmi sekiz on ikide sıfırlanmış. Yine info sıfırlanmış. Sonra tekrar on yapılmış. Sonra sıfırlanmış. Sonra tekrar on yapılmış. Sonra tekrar sıfırlanmış. Yani en son e, halinden bir önceki hali şu anda sıfır. Peki şu andaki halini onu da görelim. Ödeme tanımlarına geliyoruz. Banka sanal postar dedik. Bakın şu andaki havale indirimi on. Peki ben bunu on beş yaparsam ne olur? Bunu on beş yapıyorum. Tek çekimi de yedi yapıyorum. En son hali beşti, bakın biz yedi yaptık. Çünkü geçmişi tuttuğu için log şunu gösterecek burada, yediyi değil de beşi göstermesi lazım. Tarihçilere geliyoruz. Havale tek çekim tarihçisi diyoruz. Bana havaleyi ve tek çekim ver diyoruz. Bakın havaleyi bir önceki ben on beş yaptım. Neyi on beş yapmıştım? onu on beş yapmıştım. Bir önceki hali on. Zaten ben on beşi görüyorum. Şimdiki hali on beş. Peki tek çekime gidelim. beşi de yedi yapmıştık. Bakın bir önceki hali beş. Şimdiki hali yedi. Dolayısıyla buradan e, sistem tarihçisi dediğimiz alanda ürünlerin üzerinde yapılan tüm değişiklikler, fiyatsal değişikliklerin görüldüğü, kullanıcı tarihçeleri üzerinde ise kullanıcılarla alakalı fiyat bilgileri, aynı zamanda parola bilgileri, mail adres bilgilerinin değişikliğinin tutulduğu listeyi, sepet kampanyalarında ise Proticaret altyapısında kullanılmış olan e, Sepet kampanyaları üzerinde yapılan değişiklikleri, havale tek çekim tarihçesinde ise havale ve tek çekim oranlarının yapıl, değişiklik yapılmış olduğu tarihi, kimin tarafından yapıldığı ve hangi tarihte yapıldığını almış olduğu listeler sistem tarihçesi olarak geçmekte.